Merhaba arkadaşlar, ben Teknofest yarışmasına Duyarlı Mucitler takımından Engelsiz Hayat adlı projeye katılan Ümmü Gülsüm Doğan. Benim projemin amacı böyle e, duyma engelli olan vatandaşlara yardımda bulunmak. Peki nasıl bu yardımda bulunmak? <clears throat> Bizim amacımız şudur. Mesela e, marketten bir sipariş verdiniz ve siparişiniz geldi, kapıda zil çalıyor. Bunu du- duyma engelli vatandaşlarımız duyamaz. Bunun için şöyle bir yöntem bulduk. Dışarıdan zil çalıyor. Ee, e, böyle elektrik sistemi yöntemiyle evimizde bir ışık var ve bu ışık yanıyor. Böylece algılayabiliyoruz. Bunu biz görsel yöntemlerle yaptık. Şöyle şu şekil. Dışarıdan ışık e, zile basılıyor ve elektrik sistemiyle ışık yanıyor. Ve böylece e, duyma engelli olan vatandaşlarımız zilin çaldığını algılayabiliyor. Bu bizim amacımız. Peki bizim şartlarımız nedir? Diyelim e, akşam yemeği yapacaksınız, mutfağa gittiniz ve kapıdan zil çalıyor. E, içeride olan bir ışığı siz mutfaktayken göremezsiniz. Bundan dolayı şöyle bir yöntem daha bulduk. <clears throat> Evimizde her odaya böyle e, belirli yerlerine, mesela tam böyle gözümüze yansıyacak şekilde belirli yerlere ışıklar koymak ve elektrik sistemiyle e, zil çalındığında böyle ışığın yanması sonu yan, yanacak ve böylece biz elektriğin, yani zilin çaldığını anlayacağız. E, böylece duyma engelli olan vatandaşlarımıza yardımda bulunmuş olacağız.